Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu elimde gördüğünüz krapon kağıttan yapılmış çiçeği birlikte yapıyoruz. Herkesin lambader yaptığı bu çiçekten ben duvar kağıdı yapacağım. Öncelikle bir kartona ihtiyacımız var. Bu kartondan yapacağımız çiçeğin büyüklüğüne göre yuvarlak kesiyoruz. Ben önceden bir tane yaptığım için boyutu belliydi benimkinin. Evet, bu şekilde yuvarlak bir karton oluşturuyoruz. Ardından çayımızı yudumlamamız lazım. Yoksa işi bitiremeyiz. Ben silikon tabancası kullanarak yaptım. Farklı alternatifler de bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Genelde zımbayla yapıyorlar. Önceden kestiğim krapon kağıtlarıma şekil vermeye başladım. Birazdan size göstereceğim kesilmiş hallerini. Yani bu tamamen size kalmış. Ben 6 tane büyük, 5 tane orta boy, 4'er tane de küçük boy yaptım. Ben bu şekilde büzdürerek kartona yapıştırdım. Tabii siz tamamen bunu hayal gücünüze bağlı olarak yapabilirsiniz. Evet, silikon tabancasını tam ortadan sürüyorum. Bu kısım biraz zor oluyor. Zımbayla o yüzden daha kolay yapıyorlar da direkt üstüne koyup zımbayı basıyorlar. Biraz tabancayla uğraştırıyor açıkçası. Taktikle aynı boyutta 6 tane krapon kağıdını yuvarlağa kaplayacak şekilde yerleştiriyoruz. Evet, bu beşliği de ortaya yerleştirdim. Biraz uçlarını içe doğru kıvırıyorum bunların daha kalkık durması için. Şu an 4 tane olan boya geçtim. Evet, burada tek tek saymışım sizin için. Açıyorum. Aynı mantık, elimle kıvırıyorum ve bunları da orta kısma yerleştiriyorum. Evet, şu an en küçük iç boyunu gösteriyorum. Bundan da 4 tane yaptım ben. Bunları da tek tek yine elimizle kıvırarak orta kısma yerleştiriyoruz. Evet, şu an bütün parçalarım bitti. Hepsini yerleştirdim. Görüntü tam olarak bu şekilde görünüyor. Evet, şimdi tomurcuk kısmına geçiyoruz. En ortada boş kalan kısım için, lambader kullanmayacağım için ben orta kısmına tomurcuk yapmayı tercih ettim. İnce şeritler halinde 2 tane şerit kesiyoruz. Evet, burada şeritlerim hazır. Gelişi güzel şekilde doluyorum bunu. Herhangi bir açma yapmıyorum buna. Sadece kıvırıyorum. Ama aynı yöne doğru değil, ters yönlere doğru S şeklinde yön veriyorum. Tomurcukları da ortaya yapıştırdıktan sonra bitmek üzere olan rujumla tomurcuğa renk veriyorum. Tabii bunu yapmak istemeyebilirsiniz ama çok beyaz bir görüntü oluştuğu için ben diğer çiçeğimin rengine de uyması adına kenarlarına biraz renk verdim. Videonun sonunda göreceksiniz zaten. Şimdi diğer çiçekle birlikte size gösteriyorum. Dediğim gibi ben bunları duvara monteleyeceğim için büyüklüklerini ona göre ayarladım ama siz yapacağınız projeye göre ayarlayabilirsiniz. Part 2'de duvara montele halini paylaşacağım. Takip etmeyi unutma, öptüm.